Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Dağlar konusunu konuşacağız. Dağlardaki doğurganlığı, bir zenci ve iki çekik gözlü kadını. Karışık gelebilir konu. Konuya başlamadan önce tekrardan bir hatırlatma yapayım. Yeni gelen kardeşlerimizden ricamızdır. Abone olduktan sonra bildirimleri de açın arkadaşlar. Videolardan haberdar olmanız için önemlidir. Ve değerli kardeşlerimizden de teşekkür ediyorum hepinize. Ve katıl butonuna katılan ve kanala ellerinden gelen desteği veren üyelerimize de teşekkürler. Elleriniz dert görmesin, bereketli olun inşallah. Hem maddi hem manevi olarak. Evet arkadaşlar, videomuza geçiyoruz. Yükseğe çıkmak öyle kolay bir iş değildir. Aslında inişler çok çok kolaydır. Bir dağa ya da bir tepeye çıkmışsanız eğer beni anlarsınız. Çıkışı çok zor olsa da inişi çok kolaydır. Aslında maneviyat da böyledir. Maneviyatın da çıkışları, engebeleri çoktur ve yorucudur. Ama inişler çok çok kolaydır. Aslında Kaf Dağı'ndan bahsettik. Yani Kaf Dağı nerede? Kimisi bazı ülkeleri Afganistan'da, işte kimisi farklı farklı ülkeleri söyledi. Yani Kaf Dağı nerededir? Kaf Dağı meselesi bir metafor mudur? Bir gerçeklik tarafı var mıdır yoksa? Bunu tartışa duralım. Bu ayrı konu. İşte Anka meselesi vardır. 7 mertebe vardır. Ya da 7 yükseliş. Bir insan kendini yükseltmek için 50 senesini harcarsa bile, eğer işin yolunu bilmezse, eğer gideceği yolun nasıl bir yol olduğunu bilmezse ve kabullenmeden başlarsa, çıktığı yerden çok hızlı bir şekilde tepetaklak düşer. Öncelikle başladığınız yoldan emin olun. Yani öncelikle kendi ruhunuzu bilin ve kendi kabiliyetinizi ve bedeninizi bilin. Ona göre bir yola çıkın. Herhangi bir iş olabilir. Ona göre başlayabilirsiniz. Şimdi bu zenci meselesine gelelim. Orada bir zenci cinsellikle alakalı ve doğurganlıkla alakalı bir sıkıntı yaşayan bir zenci erkeği düşünün. Ve yanında iki ağlayan, çekik gözlü ve kısa boylu kadın düşünün. Dünyanın ileriki zamanlarında doğurganlık sıkıntılarının çıkacağıyla alakalı bazı bilgiler geldi. Bu bilgiler rüyalardan geliyor. Yani kimisi işte bu rüyaları nereden, bilgileri nereden alıyorsunuz? Rüyalardan anlattığım zaman da biraz komik anlaşılabiliyor olay. Tabii şimdi geçmiş videolarımızda rüyalarımızın ne kadar doğru çıktığını bilen kardeşlerimiz bunu sorgulamazlar. Tabii yeni gelen ya da yeni rast gelen ya da izleyip de anlamamış gibi yapan ya da yorumlarda işte illaki bir sıkıntı çıkarma amacıyla yapanlar da var. Biz bunları da birkaç kategoriye ayırıyoruz ki bunlar olacaktır. Yani biz bunların olacağından eminiz. Tabii ben tekrardan geçmiş videolarımda işte öyle oldu böyle oldu demek istemiyorum. Bayağı videoyu uzatmak işte orada çok zaman kaybı oluyor. Zaten bilenler biliyor. Bir hatırlatma yaptım. Videolarımı izlersiniz, sıralama gelirsiniz, görürsünüz ne olmuş ne bitmiş. Tarihler ortadadır. Yoksa anlatmanın bir anlamı yoktur. Zaten anlayan anlıyor da, anlamayan da halen anlamamaya çalışıyor. Evet. Yüksek bir dağ çok önemli olacak. Yani tüm dünyadaki dağların öyle bir önemi olacak ki insanların uğramadığı dağlar metropollere dönecek. Yani insanların yürüyemeyeceği dağlar, kayalıklar, vadiler insanlarla dolacak. Öyle bir gün gelecek. Yani dağlara tırmanmak için antrenmanlı olmak lazım. Fiziksel olarak, zihinsel olarak, ruhsal olarak ve sizin yardımcılarınız olmalıdır. Tıkanacağınız zaman, yorulacağınız zaman bir el atan olmalıdır. Ayaklarınızdan tutup yükseltmesi gereken insanlar olacak. Öyle olmalıdır. Bunu batın olarak düşünebilirsiniz. Zahir olarak da düşünebilirsiniz. Bu zaman artık büyük zamanın içerisinde 87 olmak da iyidir. Hani hiç de öyle kötü değildir. Bunu algılayabilmek önemlidir. Sayının değerini bilmek lazımdır. Sayılar toplanır, çıkarılır, bölünür, çarpılır. Çarparak da ona bir sonuca götürebilirsiniz sayıyı. Sadece toplamak da değildir. Bölmek ve çıkarmak da vardır. Beraber de bir gücü vardır. Bunu bulacaklar. Yani elması bulacaklar. Ben elmas videosunu farklı bir yerde yapacağım Allah'ın izniyle. Elmas videosu. Zaman içerisinde kaybolan bir benlik vardır insanoğlunda. İnsanoğlu nereden geldiğini biliyor aslında yani. Nereden geleceğini, gideceğini de biliyor. Nereden geldiğini biliyor ve nereye gideceğini de biliyor. İnsanoğlu çok enteresan bir varlıktır. Öleceğini bilerek yaşayan tek varlıktır. Dünyada yani biyolojik varlıklardan düşünün. Öleceğimizi bile bile yaşıyoruz yani. Ve yaşımız 40, 50, 60, 30 fark etmez ki. Ölüm sırayla da değil yani. Nasiptir yani o da. Onun için dünyaya bu kadar sevgiyle bakmak aslında bizim geçiş zamanındaki diğer dünyaya geçişimizi sıkıntıya koyar. Sıkıntıya koyar ve bize amansız yollarda yalnız bırakır. Onun için bunu algılamak lazım. Yani sadece Çetin Tatar sadece millete namaza teşvik et. Ben hoca değilim. İmam da değilim. Şeyh de değilim. Bir vatandaşım yani. Kendi halimde bir vatandaşım. Sizin gibiyim. Sizden biriyim ben. Peki namaza çağırdık diyelim. İstek bitmez ki. Oruca da çağır. Tamam. O da oldu. Ona çağıralım. Ondan sonra tekrardan böyle şartları getire getire bütün şartları yerine getirelim. Peki ben size bir soru sormak istiyorum. Gün gelecek abdest alamayacaksınız. İddialıyım. Gün gelecek abdest alamayacaksınız. İmanınızdan dolayı değildir. Ya da herhangi bir insan size namazı veya abdesti yasaklamasından dolayı da değildir. O gün gelecek. O gün birileri bunu görecek. Abdest alacak su bulamayacaksınız.
Abdest alacak su bulamayacaksınız. Büyük egolarla kılınan namazlar gösteriş için. Sırf çetin iyidir diye. Sırf işte isimleri marka olsun diye, işte din konusunda ve harcanan sular haddi hesabı yoktur. Afrika'nın bazı bölgelerinde ise insanlar su bulamıyorken bari doğru dürüst namaz kılın yani. Bari şov için yapmayın. O suya yazıktır. Bunun hakkı hesabı vardır. O dağlardan gelen sular. Her suyun hakkı ve hesabı bizden istenecektir. Her hak, her şeyin hakkı vardır. O suda böceklerin de hakkı vardır. Kelebeklerin de, kuşların da hakkı vardır. Bizim sadece bencilliğimizle bitemez yani. Ben sizin namaz kılmanıza karışmıyorum. Ben sizin oruç tutmanıza da karışmam. Güzel şeyler, ibadet, tertemiz. Ama yaparken de Allah'ın aletini üzerinize çekmemeniz gerekir. Bari namaz kılarken de dost doğru kılın. Yalan konuşmayın. Dini alet etmeyin. Fakirleri görün. Peygamber Efendimizin sünnetini yapmak istiyorsanız sadakadan başlayın, infaktan başlayın. Eğer ki İslam'da farzları yapmak istiyorsanız Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin 269. suresine bakabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakara suresinde bir ayettir. İşte ihtiyaçtan fazlasını verin der. Buradan başlayın. Farzsa eğer, farzları yapıyorsanız. En önemli ibadet yardımlaşmadır. Çünkü yardımlaşma insanlardan insanlara bir enerji, bir gülümseme, bir fayda vardır. Ama diyelim ki bir insanın sadaka tarafı sıfır ama abdest tarafı çok güçlü ve namaz tarafı çok güçlü, yarıda kalır. Yani tam anlamında olmaz. Çünkü Kur'an'da ayet var. Diyor ki ben onların namazlarından lanet ediyorum. Çünkü fakiri doyurmazlar. Gösteriş için namaz kılarlar. Allah'ın bazı kuralları vardır. Allah yine Kur'an'da diyor ki dost doğru namaz kılanlar vardır diyor. Onlar fakirleri de doyururlar. Demek ki mesele sadece namaz değil. Sadece namazı insanlara güzel göstermek değil. Namazın yanında ihtiyaçtan fazlasını da vermemiz gerekiyor. O ayet vardır. Bakara suresi. İşte o ayeti size hatırlatacağım arkadaşlar. İsteseniz de istemeseniz de o ayeti hatırlatacağım.
Bu da benim görevim olsun. Çünkü niye? Çünkü böyle 40'ta 1'le kurtulacağınızı sanıyorsunuz. 40'ta 1'in 40'ta 1'ini veriyorsunuz. Yani 40'ta 1 vermiyorsunuz. 40'ta 1'in 40'ta 1'ini veriyorsunuz. Ki Hz. Ali 40'ta 1 cimrilerin zekatıdır diyor. Kur'an-ı Kerim'de de diyor, mert olmayan cennete gidemez. Yani sadece namaz kılarak cennete gidemezsiniz yani. Böyle bir dünya yok yani. O kadar suya yazık yani. Yazık. Barajları boşalttık ya. Barajlarda su yok. Gösteriş için abdest al. Su akıt. Ya bari dost doğru kalın. Bari gerçekten iyi insan olun. Yalan konuşmayın. Gerçekten de bari iyi bir şey yapın ya. O kadar namaza yazık ya. Emeğe yazık. Hem harekette yazık. Hem suya yazık. Bari bir nurlanın yani. Abdest alırken yüzünüz nurlansın ya. O kadar su gidiyor. Günde 5 vakit abdest alıyorsunuz. 3 vakit, 4 vakit. O kadar su yani. Yani bir hesaplayın yıllık. Su harcamanızı hesaplayın. Ya da 30 yıllık, 50 yıllık. Bir de dost doğru kılmıyorsanız o kadar vebalın altına girmiş olursunuz. Yani bu kadar konuyu anlamanız için ayrıntılı anlattım. Özellikle namazınızı kılın ama doğru kılın. Garibanı görün. Görün onları. Eğer siz onları görmezseniz o paranıza hayır göreceğinizi düşünmeyin. Bir depremdir, bir seldir, bir felakettir. Gelir kapınıza dayanır. Onların düştüğü duruma düşersiniz. Çünkü Yusuf Aleyhisselam zamanında zenginler fakirlerin durumuna düştü. Fakirler zenginlerin durumuna düştü. Belli değil. Devran dönüyor yani. Çark dönüyor. Yani bir gün bir insanın zenginliği için doğar güneş, bir günde bir insanın zenginliğinin sona ermesini ile başlar gün. Bazı zamanlarda bir devletin yıkılışı olur bir günde. Bazı günler yeni bir devletin doğuşu olur. Bilemezsiniz yani. Bu kapalıdır. Bu böyledir. Bu zenci meselesi önemli olacak. Önümüzdeki dönemlerde zenci ve bu çekik gözlüler zamanı geldiği zaman ben size hatırlatacağım Allah'ın izniyle. Tabii şimdi belki anlamsız bir video oldu sizin için. Pek de kafanıza yatmadı. Ama yatanlar da oldu tabii. Beni tanıyanlar bilirler. İçinde şifreleri görürler. Her şeyi de açıklayamayız videoda.
Sonuçta bu videomuzu izleyen herkes var. İyisi var, kötüsü var. Her şeyi böyle anlatamayız ama önümüzdeki zamanda doğurganlıkla alakalı sıkıntılar ve dağlara sığınacak insanlar olacak. Bunları göreceksiniz artık, kimin ömrü yeter, kimin yetmez Allah biliyor. Önümüzdeki bazı sıkıntıları görebiliyorum. Rüyalarda bunu net olarak görebiliyorum. Tabii bunları hepsini bir kere de anlatmak, net anlatmak yanlıştır. Çünkü bazı sistem meseleleri vardır. Anlatılmaması gereken yerler var ve anlatılması gereken yerler var. Bunu anlayan anladı. Anlamayan da anlamadı arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Desteğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah bizimle olsun. Allah sizi korusun inşallah. Kazalardan ve belalardan diyelim.